Merhaba kızlar, hoş geldiniz.
Merhaba.
Ya gerçekten yıllardır görüşmüyor gibiyiz. Ne iyi ettiniz de geldiniz, hoş geldiniz.
Evet evet canım benim. Ee, Burcu, biz seninle çok önemli bir şey konuşmak için geldik.
Ne oldu? Tamam, tamam. Ee, şey, kettle suyu kaynamıştır. Ben çayı demleyeyim geleyim, siz oturun tamam mı? Hemen geliyorum.
Ya biz bu kız aldatıldığını nasıl söyleyeceğiz?
Arkadaşlar buraya gelmeden önce ne konuştuk? Arkadaşımı üzmeden yavaş yavaş anlatacağız.
İyi de bu kız bir yıldır bu adamın yaptığı hiçbir şey fark etmedi. Şimdi nasıl inandıracağız?
Hayatım bu sefer elimizde belgeler var. Delillerden konuşuyoruz burada. Semra barda Mesut ele... Sem, Semra barda Mesut'u olduğu gibi çekmiş. Kızlarla el ele kol kola bir şeyler yaşanıyor orada. Aha derim çıkarırım izletirim telefonla. Burada gösteririm. İnanmazsa ama sen bunları izletirsek bize inanır. Ama diyorum ki size arkadaşımızı üzmek olmamalı bizim amacımız.
Ya abi beni dinleyecektiniz, konuşmayacaktık Burcu'yla. Gidecektik Mesut'un ağzına böyle lahmacun küreğiyle şak şak vuracaktık.
Evet Leman'cığım sen bu vahşi teklifini yaptığında biz onu kabul etmedik. Ne öyle kürekle vuruyorsun?
Ha kızlar çay demlensin, un helvası da çıkaracağım. Çok şanslısınız. Mesut'un benim yaptığım un helvasından başka un helvası asla yemez. Bugün de dedi ki işte çok canım çekti yapar mısın falan. Ben de onun için yapmıştım. Size vereceğim ondan.
Ee, şey e, Mesut demişken Burcucuğum, nerede Mesut? Kimle Mesut? Ne yapıyor bu? Nerelerde?
Mesut işe gitti yani. Kimle Mesut ne yapıyor Mesut nelerde Mesut? Açıkçası çok iyi bilmiyorum. Yani ben öyle çok sonradan kaş keşif çekilmesi falan yani öyle kızlardan pek değilim.
Keşke olsam.
Keşke.
Yani arada sırada olmak lazım Burcucuğum. Nerede, ne yapıyor, kiminle, kimlerle yani merak etmek lazım. Merak iyidir yani, değil mi?
Evet evet, bir yerlerine G P S takmak lazım. Kızlarla mı bilmek lazım.
Ya.
Yani Leman'ın fikirleri her ne kadar radikal olsa da biz biraz da demek istiyoruz ki dikkatli olmak lazım Burcu.
Yani anlıyorum hani beni korumaya çalışıyorsunuz, anladım o imaları ama ya Mesut'un öyle taraklarda bezi yoktur ya. Ya Mesut dizimin dibinde oturur, un helvasını yer. Ya saftır o saf.
Mesut Musa.
Ha evet ya kızım bak o kadar saftır ki bak mesela sana bir örnek anlatayım. Biz geçen bununla bir otele gittik tamam mı? Ben ödedim oteli. Çok güzel tatil yapıyoruz.
Ee?
Ha bir tane kız grubuyla tanıştım tamam mı? Ve onlarla dost olduk. Bayağı bildiğin sohbet ilerliyor falan, sohbet ediyorlar. Bana da kıyamaz tabii, çok tatlı. Dedi ki sen yorulma odana git.
E gittin tabii gittin.
Aynen tabii ki ben de gittim. O gece ben böyle mışıl mışıl uyudum abi tamam mı? Sonra sabah bir kalktım. Mesut yok.
Aa!
Aa, nerede acaba?
Evet kafa sesim onu diyor. Hani nerede acaba? Dışarı çıktım. Bir sağa baktım, bir sola baktım. <laughs> Karşı odadan çıkmaz mı?
Allah Allah.
Sen?
Vallahi ya inanamazsın, odaları karıştırmış. Ya saf ya.
İnanılmaz saf ya.
Aşırı saf ya.
O kadar saf ki yiyeceğim. Ve baktım donla. Dedim ki ne yapıyorsun Mesut, bu hal ne? Yani dedi ki kızlar beni soydu. Ay inanabiliyor musunuz? Kızlar hırsız çıkmış.
Hırsız.
Arkadaşım, balım, bir tanem, gülüm, Burcucuğum.
Ya senin odanda, senin yanında, senin yatağında yatmıyor da karşı odadan çıkıyor. Ya sen niye kelimeyi ikinci anlamıyla anlamakta ısrar ediyorsun Burcu? Kızlar beni soydu diyor, bedenen soydu anlamında diyor.
Ya hayır yetercim ya, ikinci anlam falan öyle bir şey yok. Ya saftır o saf. Bak mesela bir örnek daha vereyim. Biz onunla dışarı çıkarız, tamam mı? Ben ona dokunmak isterim, istemez. Elini tutayım, tutturmaz. Neden?
Evet canım arkadaşım, neden?
Kadın düşkünü olmadığından.
Gerçekten uzaylılar arası bir tespit yani.
Kesin yani.
Ya gerçekten diyorum size bak, başka bir adam bu. Mesela geçen Instagram'da benimle bir fotoğrafını paylaştı ve beni arkadaşı olarak yazdı. Neden? Neden? Çünkü insan en yakınıyla evlenmek ister. Beni en yakın arkadaşı olarak görüyor ve benimle evlenmek istiyor.
Ay çıldıracağım vallahi tansiyonum çıktı.
Ya bakın ben Mesut'a falan girişmeyeceğim. Ben direkt buna... Ya kızım sen hiçbir şeyden mi şüphelenmiyorsun? Yani her şey normal mi?
Yani ben de itiraf edeyim şimdi burada kız kıza. Yani Mesut'la yaşadığımız şeyle ilgili aslında ben de bir ara şüphelendim.
Heh, kızlar Burcu ışığı gördü. Şu andan itibaren Aslı diyor. Işığa gel annem, ışığa gel.
Evet, söyle.
Yani şüphelendim bir ara, doğruyu söylemek gerekirse. Ve sonra o uyuyordu kızlar, onun telefonunu karıştırdım.
Bravo.
Bravo kızım, aferin, evet.
Ve orada kızlar tam tamına otuz dört tane kadınla mesajlaşmasını buldum. Bayağı bildiğim mesajlar gelmiş gitmiş gelmiş gitmiş, emojiler havada uçuşuyor. Uyandırdım, ben aptal bir kız değilim.
Aferin, aferin.
Sordum Mesut'cum dedim, hayırdır abi bu mesajlar ne yani, nedir bunlar?
Kimmiş onlar, kim?
Ne?
Kimmiş o kadınlar
Kim?
Kim?
Kim abi?
biliyor musunuz? Mesut'un teyzesiymiş. Rezil oldum ya, günahını aldım resmen.
Burcu.
Ha.
Mesut'un nasıl otuz dört tane teyzesi olabiliyor? Bunlar aşırı mı Burcu?
Ya geniş bir ailesi olamaz mı Yeter'cim ya? Senin de aklın hep kötülüğe çalışıyor. Geniş bir ailesi var belki bu çocuğun. Ya ben bu konuda Mesut'a kesinlikle inanıyorum. Bana hacca gitmiş teyzesinin üzerine yemin etti. Fotoğrafa el bastı ya.
Ya kimmiş o hacca gitmiş teyze, kim?
Ya kim?
O, Okşan teyze.
Al buyur.
Okşan teyze mi? Okşan. Ya Burcu be. Bir isim bu kadar teyze ismi olamaz ama artık. Ya lütfen biraz bir şeyleri sorgula. Bu isim resmen sana diyor ki sevgilin seni benimle aldatıyor diyor. Ya lütfen biraz sorgula.
Yani şimdi Okşan teyzeden direkt dans videosu geldiği zaman ben de durumu biraz o an sorguladım. Ama sonra ikna oldum.
Yani çok merak ediyorum. Hani Okşan teyzeden gelen direkt dansı videosunu hani izledikten sonra nasıl ikna oldu? Şunu bir açıklar mısın ya?
Evet, nasıl ikna oldun?
Kızlar, Okşan teyze fizik tedavi hareketleri yapıyormuş. Bakın bilmiyorsanız söyleyeyim, direkt tedavi diye bir yöntem varmış. Adı üstünde direkt tedavi tıpta var.
Burcu sen beni delirtecek misin?
Arkadaşlar.
Ya Burcu, direktle tedavi mi olur? Bu kadın yılan gibi kendini döne döne mi tedavi edecek?
Arkadaşlar ilişkilerinizdeki kendi paranoyaklıklarınızı bana yansıtmayın lütfen yani. Ben bugün bir tane delil bulayım, ben Mesut'u kapının önüne koyarım zaten. Ben öyle bir kadınım ama siz biraz abartıyorsunuz bence.
Yani zaten bazı deliler senin gözünün önünde ama sen gör...
Aa, kız bu ne be? Kadın çorabı mı bu?
Ya bu da her yerden çıkıyor bu ara ya.
Ya o senin değil mi?
O kimin?
Hayır değil. Değil ama sorduk herhalde. Mesut dedim kim, kimin bu yani, ne bu dedim.
Ne?
Çok korkuyorum evet.
Ben de sormaya utanıyorum, korkuyorum.
Kızlar.
Ne o?
Huzur evine yolluyormuş. Yardım için. Anladınız mı? Öyle güzel kalpli bir adam buldum ben. Siz de kendi halinize yazın işte.
Burcu, Burcu. Bu çorapların girdiği evde huzur muzur olmaz artık, saf olma.
Ya ben size dedim gidelim o Mesut'u radyatöre böyle kelepçeleyelim dedim, kafasını gözünü kırbaçlayalım dedim.
Ya sen de bir dur manyak.
Ya dedim ben ama ya. Mesut'um geldi.
İnşallah Mesut değildir, inşallah değildir.
Ay inşallah, inşallah.
Vallahi dalarım ha.
Burcu geldi.
Efendim iyi günler.
İyi günler.
Siparişlerinizi getirdim Pelin Hanım. Pardon Ayşe Hanım. Heh, Burcu Hanım. Yani bu daireye o kadar çok kadın giriyor ki isim hafızamda hepsine yer yok.
E çok normal.
Ne normal mi?
Yani kimse artık o kadınlar. Kimse artık o kadınlar yani. Günahlarını da almayayım şimdi.
Tövbe yarabbim.
Yani kimin günahını alacaksın ya? O kadar titiz ki gelen yardımcıları beğenmiyor. Hani onu gönderiyoruz, onu alıyoruz. İsimler tabii biraz havada karışıyor. Neyse ben mutfağa gidiyorum ben.
Yardımcı ayağına.
Ağlayacağım artık ya.
Ya bu kadın var ya alık ya. Bembeyaz bir sayfa bildiğiniz resmen. Valla saf ya. Bakın. Siz bunun arkadaşısınız. İnsan bir uyarır ya.
Ya uyarıyoruz.
Ya anlamıyor ki.
Kıt yani, bas şunu.
Yani
Biz diyoruz ona hani Burcu diyoruz bu çocuk seni aldatıyor ama anlamıyor, basmıyor kafası.
ya bu Mesut var ya, yani resmen bunun üstüne gül kokladı. Gül tarlasını kokladı. Yetmedi tüm Isparta'yı kokladı. Ya yine de kadın ayıkmıyor ya. Bakın size inanılmaz bir spoiler vereyim yani kulak kesin.
Yolla yolla.
Ne?
Karşı binadaki hafif meşref olan Şükran yok mu?
Evet.
Ee?
Yani Allah sizi inandırsın. Az önce onun dairesine girerken gördüm Mesut'u.
Aa, bir bu kaldı.
Bir bu eksikti.
Yani, yani bildiğin yatak odası sesleri geliyordu. E tabi ben de hakimim bu seslere.
Hakim. Hakim.
Ee?
Yani hakimim bu seslere.
Ee?
Şimdi Burcu'yu çağırın. Arasın hemen zaten her şeyi anlar.
İyi fikir, iyi fikir, iyi fikir.
Çok iyi fikir.
Burcu!
Ne oldu?
Burcu.
Burcu'cum!
Burcu hemen ara Mesut'u karşı eve.
Burcu! Mesut şu anda, dur, Burcu bir dakika. Mesut karşı binadaki kadının evindeymiş şu an.
Ne?
Hiç kimseyi sorgulama, hemen ara.
Hemen ara ara. Bizi soru bir de telefon
Telefon,
Ara ara
görmüş telefon.
telefon, telefon.
telefon.
Ben gördüm efendim.
Ya üstüne oturmuş ya.
Ben gördüm efendim.
Ne olmuş ya?
Nasıl gördün?
Ara hemen ara bak.
Bu sağ gözümle gördüm. Sonra emin olmak için sol gözümle de teyit ettim.
Bak hemen.
Baktım Mesut.
Ya nasıl gördüğü önemli mi? Ara ya.
Açmıyor, açmıyor. Doğru galiba.
Kulağına götür annem, kulağına.
Ha, ay evet. Aa işte. Mesut.
Dinliyorum.
Neredesin Mesut? Kim o? Ne o sesler?
Bastır bastır. Bastır. Hadi yolla yolla.
Ha.
Ne oluyor ne oluyor?
Ha?
Ha. Tamam, tamam şey. Kızlar gelmiş de seni sordular.
Burcu ne oldu?
Tamam, onu sormak için aramıştım. Tamam canım, sağ ol.
Rezil ettiniz beni ya. Of! Spordaymış.
Ya nereden anladın sporda olduğunu?
Ya nasıl anladın ya?
Nefes nefeseydi. Arkadan sesler geliyordu devam et devam et diye. Bir kadın spor hocası herhalde, o da bantın üzerinde onu gaza getirmeye çalışıyor.
Tabii tabii gaza da, gaza da gelmiştir yani kesin Mesut. Ya vallahi bu kadın deli ya. Ben vallahi, vallahi delirdim ya. yüz altmış iki tane daireyle uğraşıyorum. Bunun kadar sapını görmedim ya. Vallahi ben gidiyorum ya.
Ya ben de delireceğim vallahi ya.
Ya ne delireceksiniz? Rezil oldum sizin yüzünüzden.
Ha rezil oldum ya.
Arkadaşlar bence siz bizim Mesut'la olan ilişkimizi kıskanıyor olabilirsiniz. Ya ben şu noktadan sonra bunu düşünüyorum. Hayır ya, bu kadar kötü bir insan. Bana bu hediyeyi niye alsın ya? Hayır ya, düşünüyorum. Ya ben Mesut'un beni boynuzladığını anlayamayacak biri miyim? Siz bana bunu mu ima etmeye çalışıyorsunuz?
Evet. Ben cevap vermek istemiyorum.
Benim stresten egzamam çıktı. Ya göster şu videoyu, anlamıyor. Göster artık.
Evet evet evet.
Arkadaşlar ben elimden geleni yaptım.
Hadi bakalım. Ne ya?
Çalıştım, çabaladım, buralara geldim. Ama olmuyor.
Ne ya?
Burcu gel bak şimdi.
Gel gel gel, göreceksin sen.
Bak Burcu, burada bir video var, tamam mı?
Evet.
Bizim Semra arkadaş barda Mesut olduğu gibi çekmiş.
Ha.
Barda bir kızla hani.
Ha. Ha. Ver bakayım.
Kızlarla bak.
Bak iyi izle orayı.
İyi izle bak. Bak görüyorsun değil mi?
Ay inanmıyorum ya.
Bak bak bak.
Bak bak nasıl tutuyor, bak bak nasıl tutuyor.
Deli mi onun o?
Başka bir yer değil herhalde.
Ay. Ya inanmıyorum ya.
Bak bir öpme anı yaşanıyor, bak öpme anı
Bak bak.
Ha, selam kızlar.
yaşanıyor.
O kadar çok işim vardı ki ama Burcu kızlar seni soruyor deyince koştur koştur geldim.
Ay.
Gelirsin tabii. Koşa koşa gelirsin.
Mesut. Ne haber Mesut?
Bas tokadı.
Mesut. Bas. Ver telefonu. Burada bir video var. O videoyu bana açıklar mısın lütfen? Bakar mısın? Şurada kızın elini tutuyorsun. Sonra da kızı öpüyorsun.
Ya.
E bu çok basit. Benim el dezenfektanım bitmişti. Kızlar fazladan vardı. Elime sürdü işte ya. Ne abarttınız ya?
Ya.
Ya.
Peki burada bir öpme var. O ne?
Ya bas tokadı bas.
Ya. Bir tane kadın geldi böyle ağzı üstüne düştü yani, anlıyor musun?
Ya sen nesin biliyor musun? Sen ne biçim bir şeysin? Sen, sen benim kahramanımsın.
Ne biçim ne biçim?
Sen var ya aşksın aşk.
Tamam ben bakacağım artık yani.
Ya. Burcu! Ne?
Kadın parfüm kokuyor.
Ya bas tokadı.
Kadın parfüm kokuyor.
Yakıştı artık.
Mesut o koku neymiş?
Ya sana parfüm alacaktım, üstüme sıktım denedim. Bugün de ne abarttınız arkadaş ya.
Ya. Ya. Ya kız ne ruj ruj ruj
Allah sabır yarabbim.
Ne var?
Peki bu ruj ne? Bu ruj ne?
Bas tokadı bas.
Ya diyorum ya, kadın düştü böyle ağzı üstü işte buraya. Böyle.
Ya. Of.
Yani gerçekten yani.
Mesut aşkım diye biri soruyor. Kim bu?
Vallahi aşkım ne bir olur.
Kim bu?
Bas tokadı.
Aşkım Nur yenge.
Ne?
Aşkım Nur yenge işte ya.
Yarın da teyzen arar.
Ya ben aşkım Nuriye niye çok severim? Niye söylemiyorsun, adını da yanlış söylüyor. Niye arıyor seni bu?
Ya bunun bana borcu vardı. Ben de işte sana borcu karşılığında şarkı yaptırması için öyle
Ya yine
Aferin kızlar, tüm sürprizi bozdunuz. Teşekkür ediyorum. Alo aşkım, ben de seni çok özledim.
ya bana şarkı falan.
Ya rezil ettiniz beni, görüyorsunuz işte.
Ay yine mi biz rezil ettik?
Valla. Yani hiçbir şey diyemiyorum.
Biz her şeyi görüyoruz ha.
Biz her şeyi görüyoruz. Sen hiçbir şey görmüyorsun. Bak sabahtan beri çırpınıyoruz sana bir şeyleri anlatmak için ya.
Kör olmuş.
Bence siz artık bir şeyleri görebilseniz keşke. Un helvasına bakıp geliyorum.
Yok abi. Bugün Mesut tokat yemezse ben bu gece rahat uyuyamam.
Arkadaşlar olmuyor hani. Neden olmuyor anlamıyorum hani. Her şeyi anlatıyoruz bir şekilde ama basmıyor kafası ya.
Ya evet haklısın ama arkadaşımızın böyle bir adamla sevgili olmaya devam etmesi de benim sinirlerimi bozuyor.
Geldiler.
Yalnız Burcucuğum ben bugün böyle uyur gezer olabilirim böyle sabaha karşı buramda böyle morluklarla falan gelebilirim gibime geliyor.
Of ya Allah'ım.
Şimdiden haber vereyim.
Şu illet hastalıktan kurtar bizi ya. Gerçekten bıktım ya.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Sen o tokatı vallahi unut.
Hayatım sana en sevdiğin un helvasına yaptım. Yemek ister misin? İyi gelir.
Aa yok ben bugün kafede değilim sağ olun.
Uğraşıyor yani.
Ne? Ne? Aa! Ne? Ya sen nasıl benim yaptığım un helvasından yemezsin de gidersin başka helvaları Sen kimsin oğlum?
Aşkım sakin ol.
Seni gebertirim!
Beni bir dinler misin?
Oh, Allah'ım. Şükürler olsun.
Oh be! Oh!
Burcu beni bir dinler misin?
Arkadaşlar.
Bütün ihanetleri affetti. Bu helvası ihanetini affedemedi.
İçeride kıyamet kopuyor. Bir şeyler yapmalıyız.
Bizim ne yapacağımız belli. Şu saatten sonra Mesut'un helvası yiyeceğiz.